Dördüncü yıl dönümü programına hoş geldiniz. Tüm Türk dünyası şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu eşliğinde Fatiha okumanızı rica ederim. Şehitlerimizin ruhuna Kur'an-ı Kerim tilaveti okuması için Molla Saddam'ı kürsüye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Taban on dört Temmuz Çarçuş katliamını bahsetsek, yadlasak, yarın da on beş Temmuz ana vatanımızda hain insanlar istediler Türkiye hükümetini, ke millet bu başkanı istemişti. Oranın da durumun bozsunlar. Biz elhamdülillah Allah Subhanahu ve Teala üzlerin kare eyledi. İndi de elimiz kavzarıq, Allah'tan dua edilərik. Ya Rabbi bizleri haktan, hakikatten, adaletten ve merhametten ayırma. Her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında onlardan eyle Allah'ım. Her türlü yanlıştan, hatadan, gafletten ve zalaletten muhafaza eyle Allah'ım. Ey hainler tuzaklarını bozan Yüce Rabbimiz, ana vatanımıza ve milletimize ihanet peşinde peşan dahili ve harici hainlere fırsat verme Allah'ım. Ordumuzu her daim mansur muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbi can veren şehitlerimize, fedarbaka irtihal eden gazilerimize sonsuz rahmetine gark eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Molla Saddam'a teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi de günün hakkında konuşması yapmak üzere Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Sayın Aydın Maruf'u kürsüye davet ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli arkadaşlar, sevgili değerli beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün sizlerle buluşmak, sizlerle bir araya gelmek çok mutlu olduk. Önemli bir gündür. on dört Temmuz Kerkük Türkmen Katliam Şehitliği günüdür. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Kerkük'te Türkmenlere karşı bir haksız yere insaniyet dışı bir katliam yapıldı. Biz e, Kerkük başta olmak üzere bütün Türkmeneli bölgesinde bugün anma töreni yapılır bu münasebetle. Biz de Irak Türkmen Cephesi olarak Erbil'de de yapmak istedik. İşte bu değerli beyefendilerle beraber birlikte. Bizim için Türkmen siyasi harekatında Kerkük katliamı yeri var, önemi var. Türkmen siyasi mücadelesinde varlığı büyüktür. İşte malum bin dokuz yüz elli sekiz yılında Cumhuriyet dönemi başladı. Yani kraliyet döneminden Cumhuriyet dönemi başladı. O dönemde elli dokuz yılında Türkmenler birinci yıl Cumhuriyet dönemini kutlamasını yaparken işte bunun dışında olan bazı kimseler, bazı gruplar plan kurup Türkmenlere karşı bir katliam gerçekleştirdiler. Ne yazık ki o dönemde birçok insanlarımızı şehit ettiler. Birçok insanlarımızı e, suçsuz yere e, insaniyet dışında, insaniyet dışı bir şekilde şehit ettiler. O şehitler arasında ilk Türkmen kadını Emel Muhtar şehit olmuştur. Onun yanında birçok insanlarımız, kahraman insanlarımız e, şehit edilmiştir. Bugün altmış dördüncü yıl üzerine geçirir. İşte e, on dört Temmuz Bizim için, Türkmen mücadelesi için büyük bir varlıktır. O yüzden biz istedik Erbil'de de bunu, bu anma töreni yap, yapılsın. Her yıl yapılıp Erbil'de. Bütün Türkmeneli bölgesinde yap, yapılmaktadır. Bugün işte sabahleyin Kerkük'te, diğer Türkmeneli bölgesinde, Telafer, Musul'da, Duzhurmatu'da yapılmıştır. Bugün Erbil'de de biz Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu Siyasi Bürosu Erbil Ofisi'nde sizlerle, değerli kardeşlerimizle bir araya geldik. Bu anma törenini ihya edelim. Bu bizim için bir milli bir görevdir, insani bir görevdir. Şehitler kutsaldır. Bugün şehidi, şehit unutmak, millet unutmak anlamına gelir. Millet unutmak, şehit unutmak anlamına gelir. O yüzden bizim tarafımızdan, Türkmenler tarafından her zaman şehitler mukaddestir, kutsaldır. Bu siyasi tarih içerisinde, bu siyasi mücadele içerisinde bin dokuz yüz yirmilerden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun Irak'tan çekildikten sonra Irak'ta yaşayan Türkmenler zor şartlar altında mücadele verdi. Bu süre içerisinde birçok şehitler verdik, birçok insanlarımız kayboldu. Birçok insanlarımızı haksız yere idam ettiler, şehit ettiler. Bu insanlar mücadele için şehit oldular, Türkmen varlığı için şehit oldular. O yüzden onların büyüklüğü, büyük şehitlikleri, vefatı büyük bir derecededir. Hem Allah tarafından hem toplum tarafından. Ee, biz e, hiçbir zaman şehit, şehidi unutmadık. Her zaman bu değerli kahraman şehitlerimiz, Türkmeneli bölgesinde olan Türkmen şehitler her zaman bizim gönlümüzde, kalbimizde yaşamaktadırlar. Onların e, aileleri bizim için bir e, semboldür. Bizim sadece Kerkük e, katliamı değil, Kerkük dışında birçok katliamlar yaşandı bu dönemde. Kerkük katliamından daha evvel Gavurbağı katliamı olmuştu on üç Temmuz'da. E, bin dokuz yüz kırk altıda. Ayrıca da e, bin dokuz yüz seksen yılında Irak Türkmenlerin lider seviyesinde olan birçok e, insanlarımızı, özellikle de başta olmak Necdet Kocak yanında arkadaşlarını idam edildi, şehit edilmiştir. Onun yanında bin dokuz yüz doksan bir yılında Altın Köprü katliamı, ondan sonra da bin dokuz yüz doksan altıda Erbil katliamı olmuştur. İşte iki Eylül'de doksan altıda. Ondan daha evvel işte Duz Hurmatu'da, Taza Hurmatu'da bin dokuz yüz yirmi yılında kaça kaç yılda aslında Telafer katliamı olmuştur. Bunlar hepsi Türkmen davasında, Türkmen siyasetinde büyük bir e, e, katkı, büyük bir varlık göstermişler. O yüzden bizim e, şehitlerimizin kanı mühimdir, şehitlerimizin varlığı mühimdir. O yüzden biz bu on dört Temmuz'da bunu demek isteriz. Bütün siyasi taraflara da, e, bütün siyasi gruplara da birleşme zamanı gelmiştir. E, Irak Türkmen Cephesi ve Irak Türkmen Cephesi'nin dışında olan Türkmen siyasi partiler mutlaka Birleşmeleri mühimdir. Birlikte hareket etmeleri mühimdir. Önümüzde on sekiz Aralık'ta iki bin yirmi üçte bir yılda vilayet meclisleri intihabı var, seçimi var. İşte Irak'ta bu yapıldı bu seçim. Ondan sonra belki Irak Kürdistan Parlamentosu'nun intihabatı var. Bu intihabattan evvel mutlaka Türkmenler birlikte olmaları şarttır. Birlikte hareket etmeleri önemlidir. Bugün bizim için Kerkük'te Kerkük seçimi önemlidir, vilayet meclisi seçimi. Onun yanında Musul, Duzhurmatu, Diyala bu bölgelerde bu Irak vilayet meclisi seçimi yapıldı. Ee, Kerkük'te olan bizim Birleşik Irak Türkmen Cephesi listesi var. Bütün siyasi partiler bunun içerisinde yer almaktadır. Bu liste devam ettirmeyi şarttır. Bütün gruplar bu liste içerisinde görünmeleri önemlidir. Temsiliyet hakkı mühimdir. Yani meclis muhafaza veya vilayet meclisinde temsiliyet mühimdir. Bizim, bizim Erbil'de, Erbil Vilayet Meclisi'nde üç kotamız var. Üç değerli kardeşimiz var orada temsil edilir. Ayrıca da Musul'da da olması şartı, Kerkük'te de olması önemlidir. Hatta bile Bağdat'ta Türkmenler var, orada temsiliyet hakkı vardır. Temsiliyet hakkının göstermesi şarttır. Bu temsiliyet hakkını göstermek için mutlaka Türkmenlerin desteğine ihtiyacı var. Türkmenlerin e, oyuna ihtiyacı vardır. Ayrıca bunun yanında da Türkmenlerin birleşmesine de ihtiyacı var. Eğer o birleşme olmadığı zaman bu sesler, bu oylar, bu destek dağ-, dağılır. O yüzden biz mutlaka bu birleşmekten istifade görelim. Özellikle Türkmen siyasetçilerinin e, şahsi problemleri, sorunları bir yere bırakıp e, Türkmen e, davası olarak, Türkmen siyaseti olarak, Türkmen milli varlığını düşünüp önümüzdeki süreçte birlikte bu sürece, bu seçime destek vermemiz önemlidir. Ayrıca da e, bu münasebette bunu da demek isterim. Tabii bugün e, on dört Temmuz'da Kerkük katliamının altmış dördüncü yıl dönümüdür. E, biz bu münasebete, münasebetle de Yüce Allah'tan dileriz. Ee, Irak'taki Türkmen şehitleri, Türk dünyasının şehitleri, özellikle Kerkük katliamının şehitlerini Yüce Allah'tan dileriz e, rahmet, yerleri, mekanları cennet olsun. Ayrıca da yarın da on beş Temmuz'dur. on beş Temmuz e, birisi bu iki bin on altıda Türkiye Cumhuriyeti anavatanımızda e, bir hain darbe girişimi oldu. E, FETÖ terör örgütü tarafından bu hain darbe girişimi yapıldı. Başarısız bir hain darbe girişi olmuştur. İşte bunun o, o dönemde halkın iradası, demokrasiyası, özellikle vatandaşların diren, direnmesi e, Bu hainlere karşı büyük bir mücadele vermişler. Bunun neticesinde birçok insanlarımız, vatandaşlarımız da şehit olmuştur. Birçok insanlar da gazi olmuştur. O yüzden biz Iraklı Türkmenler olarak Türk dünyasının bir parçasıyız. Türkiye Cumhuriyeti her zaman bizim ana vatanımızdır. Geçmişten bugüne kadar bizim Irak'taki Türkmenlere her zaman yanında olmuştur. Destek vermiştir. Bu bizim için Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı Orta Doğu'da önemlidir. Bölgede önemlidir. O yüzden biz Iraklı Türkmenler olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Her zaman her yerde bizim için e, önemlidir. Varlığı önemlidir. Güçlenmesi önemlidir. E, Geçmiş dönemde de burada da Türkmenler başta olmak üzere Türkmenlerin dışında burada yaşayan bütün etnik gruplarına, bütün dini gruplarına da zor şartlarda olan insanlara destek vermiştir. E, Sahip çıkmıştır. O yüzden biz e, bu münasebetle de on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti'nde şehit olan kahraman insanlarına Yüce Allah'tan rahmet dileriz. Yerleri, mekanları cennet olmasını dileriz. Ayrıca da başka bir husus da var idi. Onu da burada anlatmak isterim. Malum dünen Erbil'de, Erbil'in merkezinde bazı kimseler tarafında ne yazık ki bu olan bir mazarlığa bir saldırı yapılmıştır. Tahrip edilmiştir. Bu insaniyet dışıdır. Bu e, bunların yapan bu kişilerin hedefleri Erbil'deki bu kardeşliği bozmaktır. Erbil'deki bu birlikte yaşamak e, anlayışını bozmaktadır. Bugün Erbil'de olan Türkmenlerle Kürtler bir akrabalar, bir dostlar, bir e, bir e, birlikte yaşamak e, oluşumu, birlikte yaşamak, birlikte yaşamayı kabul etmişler burada. Onun yanında Hristiyanlardan aynı şekilde. Bugün Erbil'de bu e, emni istikrar, siyasi istikrar, bu birlikte yaşamayı hedef alan bu kimselerin amacı budur. İşte bu türlü bu türlü yapılan saldırı, bu tahrip e, amaçlarında bizim e, değerli varlığımız olan Erbil'in merkezinde olan Şeyh Çoli'nin yanında olan bu İmam Tacil mazarlığına, İmam Tacili'di bildiğim kadarıyla. İmam Sakız şeyderdi, bu İmam Tacili'nde yapılan bu saldırı mazarlığına biz kınırıq gerçekten. Yani bunun bunlar büyük insanlarla, büyük insanlarla, bir günün bir günde insanlarımız oraya gidip bu mezarlıkta dua için oraya giderler. İmam Tacil olsun, İmam Sakız olsun, yerli imam olsun. Bizim bunlar hepsi mukaddestiler Erbil'de. Ee, işte Şeyh Soli mazarlı olsun, Erbil Büyük mazarlı olsun. İşte onun yanında diğer bu bölgede olan Mazarlıklar olan hepsi kutsaldır, mukaddesler. O yüzden bizim üzerimize düşen bunları korumaktır. Bugün dünen yapılan bu tahrip gerçekten bu, bu insaniyete karşıdır. E, Müslümanlığa karşıdır. E, birlikte yaşamak karşıdır. O yüzden bunların hedefi bozmaktır. İnsanların arası bozmaktır. Biz oluşumlardan sorumlu bölge bakanı da olarak dünen bizim ekibimiz yakından bu olayı takip etti. Orayı da ziyaret etti. E, ayrıca da Diyanet İşleri Bakanlığı ile de biz e, hattayıq. Oralardan da konuştuk. Onlar da bu e, olayı, bu yapılan tahribi e, takip ederler. Bu e, dünən de bu e, bu bir e, adında da bir yanlış oldu. Dün N R T onu yapan raporunda e, zannederim orayı İmam Sakız olarak e, e, elan etti. Ama asıl orası İmam e, Tazil'dir. Burada olan e, bizim değerli çırağçı kardeşlerimiz de, insanlar da bilir. Orası İmam Tazil'dir. Dünkü yapılan tahrip, orada o yapılan bu saldırı, oraya yapılan burası İmam Tazil'dir. İmam e, Sakız bu Sheraton karşısında olan mazarlıktadır. E, bizim için fark etmez, hepsi birdir. O yüzden e, bunu da burada düzeltmek istedik. E, biz bu yapılan saldırını kınarıq, idane ederiz. E, biz e, pazar günü de resmi e, işlemlerimizi de yaparız buna ilgili. Ayrıca da bizim bu, bütün dini e, merkezlerimiz Erbil için mühimdir. Erbil'de bulunan dedim, bu kardeşlik bizim için önemlidir. Bu dostluk bizim için önemlidir. Ayrıca da biz burada e, Erbil'in yerel yönetimine, e, burada olan yerel yönetimine seslenir. Bu e, Erbil Büyük Mazarlı olsun, Şeyh Çoli Mazarlı olsun, e, işte e, İmam Sakız olsun, İmam e, Tacil olsun, bu mezarlıkların hepsinin düzeltmesi, tamir edilmesi, restore yapılmasının bunların görevidir. Biz daha evvelde resmi olarak da e, biz e, başvuru yapmıştık ki Erbil Büyük Mezarlığı'nın restore yapılsın. Erbil, Erbil Büyük Mezarlığı'nda bulunan insanlar büyük insanlardılar, mukaddes insanlardılar. İşte Şeyh Çoli ve diğerleri aynı zamanda bütün bu Erbil içerisinde olan ama bunun Erbil, Erbil'in kalasının çevresinde olan mezarlıklar bugün e, bu mühimdir. E, yani yeni baştan düzenlemesi yapılsın. O yüzden biz bunun üzerine de çalışırız. Ayrıca da ben son olarak da bunu demek isterim. E, şehitler, biz bugün şehitler için buradayız. E, şehitler, bu şehit, değerli şehitler e, bizim için mücadele verdiler. Bizim için kanlarını töktüler. Bu Türkmen varlığı için kanlarını tökmüşler. Bugün e, Irak'ta Türkmenler gerçekten önemli bir varlıktır. E, her zaman e, haklarını, hukuklarını siyasi yolla elde etmeye çalışmışlar. Diyalog yoluyla elde etmeye çalışmışlar. Hiçbir zaman e, şiddete başvuru, başvuru yapmamışlar. Yani şiddete başvuru vurmamışlar. Osmanlı İmparatorluğu'ndan sonra bu yüzyıl içerisinde E, her zaman barış yoluyla, diyalog, diyalog yoluyla hak hukuklarını elde etmek için çalışmışlar. Bugün bizim e, hem Kerkük'te olsun, hem Erbil'de, hem Bağdat'ta olsun bu üç merkezde Türkmenlerin varlığı mühimdir. Bu üç merkezde olan hem Bağdat'ta olan Arap'la ilişkilerimiz mühimdir. Kerkük'te e, Türkmen, e, Kürt, Arap ilişkileri alakası mühimdir. Erbil'de Türkmenlerden Kürt ilişkileri mühimdir. Ayrıca burada olan Türkmen siyasi partiler, e, Kürt siyasi partilerin ilişkileri çok mühimdir. Eğer bu ilişkiler iyi olmasa zaten bu e, sorunlar da çözülmez. Şu andaki olan, indi olan durumlar güzel bir aşamadadır. Güzel bir aş- aşamaya da geldi. Bundan sonra da devam ederiz. E, son olarak da tekrardan buraya gelenler, bu beyefendiler, değerli kardeşlerimize de başarılar dileriz. Ben son olarak da bunu deyirəm də on dört Temmuz, on beş Temmuz'da şehit olan kahraman insanlarımıza, e, Türk dünyasında şehit olan insanlarımıza, Türkiye Cumhuriyeti ana vatanımızda şehit olan insanlarımıza, Irak Türkmenlerinde şehit olan insanlarımıza, Türkmeneli bölgesinde şehit olanlarımıza, Irak'ta olan şehit olan insanlarımıza Yüce Allah'tan dileriz rahmet, e, yerleri, mekanları cennet olsun. Bu şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Sağ olun, var olun.